Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere toplum alanında yapılan inkılaplardan bahsedeceğim. Yavaş yavaş inkılapların da sonuna geliyoruz. Hangilerinden bahsettik? Hukuk alanında yapılan inkılapları teker teker anlattık. Geçenlerde eğitim alanında yapılan inkılapları anlattık. Bugün de toplum alanında, toplumsal alanda yapılan inkılapları anlatarak yolumuza devam edeceğiz. Acaba neden bu alanda inkılaplar yapıldı? Şöyle bir göz atalım. Birinci amacımız, burada anlatacağım bütün inkılaplarda inkılapçılık olduğunu göreceksiniz. Temel amaç çağdaş laik toplum düzenini oluşturmak, aynı zamanda toplumu batıl inanışlardan kurtarmak ve beraberinde çağdaş bir görünüme kavuşturmak. Atatürk'ün baştan beri hedeflediği budur. Bunu ne yapmış? Uygulamaya çalışmış. Başlayalım. Birincisi nedir efendim? Şapka Kanunu. Tarih kaç? bin dokuz yüz yirmi beş. Arkadaşlar amaç az önce söyledim. Toplumu çağdaş bir görünüme kavuşturmak. İlk defa Mustafa Kemal Şapka Kanunu'nu Kastamonu'da halka tanıtmıştır. Neden hocam Kastamonu? İlk defa gidecek bu ile atamız. Aynı zamanda halk kendini bu şekilde görürse öyle anımsar ve kabul etmesi daha kolay olarak düşünmüş. Bütün hazırlıklar yapılmış. Mustafa Kemal e, Kastamonu gezisine giderken arkadaşlar çok güzel tıraş olmuş. Beyaz bir gömleğini giymiş. Tamamen bir Avrupalı görünümünde, zaten fotoğraflardan da biliyorsunuz kılık kıyafetine her daim önem vermiştir Atatürk. Böyle bu şekilde giyinmiş, Kastamonu'ya gitmiş, halkın karşısına çıkmış ve bu şekilde şapkayı ilk defa ne yapmıştır arkadaşlar? Orada tanıtmıştır halka. Halk hemen bağrına basmış mıdır? Kaç yıllık kullandığı fesi atmış mıdır diye soracak olursanız tabi birdenbire bağrına basmamıştır. Ee, özellikle doğuda bazı isyanlar çıkmıştır. Takmak istemeyen olmuştur. Bazı kargaşalar ortaya çıkmıştır. Fakat o dönemde tarihe bakarsanız bin dokuz yüz yirmi beş dedim, hala görev yapan İstiklal mahkemelerinde bu kişiler yargılanmıştır. Takriri sükun da hatta bu dönemde yürürlükte. Bu şekilde ne yapılmıştır? Şapka Kanunu hayata geçirilmiştir. İlk neymiş o zaman? bin dokuz yüz yirmi beşte Kastamonu'da başlamış ve bütün ülkeye ne yapmıştır? Yayılmıştır. Atatürk de sürekli zaten şapka kullanmaya önem vermiştir. Doğrudan hangi ilke? İnkılapçılık dedim. Gelelim iki. Kıyafet ya da giysi kanunu diye de bazen testlerde çıkabiliyor. Tarihim kaç? bin dokuz yüz otuz dört. Burada da şöyle bir cümle var. Diyor ki arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanı Rum ve Ermeni patrikleri Yahudi haham başları dışında dini kıyafet giymek yasaktır. Ben cübbeyle gezmek istiyorum, ben sarık takacağım, ben bilmem ne giyeceğim. Yok, yok öyle bir şey. Bunların hepsi yasaklanmıştır. Kılık kıyafet kanununa göre din adamları dışında dini kıyafet giymek yasaktır diye ne yapılmış? bin dokuz yüz otuz dörtte bu da kanun haline getirilmiş. Aynı zamanda şeyh, derviş gibi ünvanlar da ne yapılmıştır? Yasaklanmıştır. Laiklik burada, buradaki konuda doğrudan karşınıza çıkıyor. Gelelim şuraya. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Tarih bin dokuz yüz yirmi beş. Arkadaşlar, tarikat ehlilerinin toplandığı küçük, büyük yerlere tekke, küçük yerlere ise zaviye adı verilmekteydi. Türbeyi de hepiniz biliyorsunuz. Önemli kişilerin mezarının bulunduğu yere de türbe deniyor. Efendim bunlar zaman içerisinde yozlaşmış, bozulmuş. Özellikle siyasi işlere karıştıkları da düşünüldüğü için Şeyh Said isyanında da parmağı olduğu anlaşılınca bunlar o dönemde ne yapılmıştır? Kapatılmıştır. Kaç yılında? bin dokuz yüz yirmi beş yılında ne yapıldı? Kapatıldı diyoruz. Gelelim miladi takvimin kabulüne. Tarih yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte ne yapılmıştır? Miladi takvime geçilecek. Hem inkılapçılıktır hem de ülkede birliği, beraberliği sağlamak, ikili uygulamalara son vermek amaçtır. Çünkü ülkede iki tane takvim kullanılıyor. Birisi arkadaşlar Hicri takvim, bir diğeri Rumi, Rumi takvim. Bunlar ortadan kaldırılmıştır ve hem Avrupa ile uyum sağlamak için de miladi takvime geçilmiştir. Hala da günümüzde miladi takvim kullanılmaktadır. Bazı dini günler için hicri takvime de ne yapılıyordur? Başvuruluyordur. Gelelim ölçü birimlerinin değiştirilmesine. Tarih bin dokuz yüz otuz bir. Burada da yine aynı şey söz konusu arkadaşlar. Hem inkılapçılığın gereği Avrupa'ya uyum sağlamak hem de ülkedeki birliği, beraberliği sağlamak için bütün ölçüler kaldırılmıştır. Burada da çok enteresan, o kadar fazla ölçü birimi var ki Osmanlı'da ve standart değil. Herkese göre değişebilen bir ölçü sistemi var. Bundan dolayı Atatürk hepsini kaldırmış. Avrupa'daki ölçü birimleri esas alınmıştır. İnkılapçılıktır, birlik, beraberlik esastır. Tarih kaç? bin dokuz yüz otuz bir. Bazen sıralama sorusu sorabiliyor. Tabii o sorular biraz zor sorular. Neden? Çünkü bütün o zaman inkılapların tarihini bilmeniz gerekli. Ne yazık ki. Geldim soyadı kanuna. Onun tarihinin en geç olduğunu unutma. bin dokuz yüz otuz dörtte. Tamam. bin dokuz yüz otuz dört. Soyadı kanuna bakalım.
Şimdi neden soyadı gerekli? Resmi işlerdeki kargaşayı bitirme, askerliğe alma işlerindeki kargaşalara son verme, aynı zamanda e, insanların kendini daha kolay ne yapması, ifade etmesi, ortaya çıkabilmesi için herkesin bir soyadı lazım. E hocam eskiden soyadı yok muydu? Yoktu. Bazen ünvanlarla, bazen lakaplarla, bazen de babalarının adıyla anılıyordu. Bu da ne oluyordu arkadaşlar? Kargaşaya sebebiyet veriyordu. Aynı isimden, aynı baba isminden e, sayıl, aynı isme sahip binlerce insan vardı. Bu da büyük kaos ortamına sebebiyet veriyordu. Bundan dolayı arkadaşlar ne oldu? Bütün kişilere gülünç olmamak, işte bazı kriterleri var. Bunlara uymak şartıyla soyadı alma hakkı verildi. Mustafa Kemal'e de tabii ki yakışır bir soyadı verildi. Atatürk diye soyadını verdiler. Mustafa Kemal dışında başka kimse de kullanamaz. Ailesinden gelenlere Atadan soyadı verildi. Fakat çok fazla kullanılmamış. Onu da bilgi olarak ekleyelim. Soyadı verildi. Aynı zamanda bu kanun içerisinde ağa, hacı, hafız, molla gibi ayrıcalık ifade eden ünvanların hepsi kaldırıldı. Baştan beri bütün inkılaplarda Atatürk halkçılık ilkesini hayata geçirmeye çalışmış. Hiç kimsenin başka birinden üstünlüğü yoktur demiş. Bundan dolayı da bütün ünvanlar ne yapılmış? Kaldırılmış bu kanunla. Tarihim bin dokuz yüz otuz dörttü. Bunu da unutmuyorsun. Geldim yedi. Hafta sonu tatilinin arkadaşlar Cuma'dan pazara alınması bin dokuz yüz otuz beş. Burada yine çok basit Avrupa'ya uyum. Avrupa'yla ticari anlaşmalar yapıyoruz, görüşmeler yapıyoruz. Onların tatil günü pazar, bizim tatil günümüz cuma. Bir kargaşaya sebebiyet veriyor, birlik beraberliği bozuyor diye böyle bir inkılap yapılmış. Bu yapılan inkılaplar arasında sizi zorlamaz, en basitlerinden birisidir diyorum. İşte toplumsal alanda yapılan inkılap da bunlardır. İnkılapçılık ilkesiyle doğrudan özdeşir. Mustafa Kemal hem görüntü itibariyle hem kafa yapısında hem düşüncede çağdaşlaşmayı esas aldığı için bu inkılapları da hayata geçirmiştir. Bugünlük bu kadar. İnkılaplara bu şekilde son veriyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.